Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Efsane bir video ile karşınızdayım. Yemin ediyorum böyle bir şans, böyle bir yani şansımı seveyim, öyle bir şey yok. Neden bu ekrandayım? Az önce Gamer Vadi'den bir tane hesap aldım. Göstereyim. Random hesap videosu çekecektim. Dün bir tane kardeşim Insta'dan yazmıştı, tamam mı? Demişti ki işte abi gerçekten çok ihtiyacım var, bana bir tane hesap verir misin falan yazmıştı. Gerçekten ama ihtiyacı olduğunu düşündüm. O yüzden benim de burada bakiyem vardı. Girdim bir tane. Şu gördüğünüz önerilmez en yüksek destansı yüz kırk T L'ye bunu aldım. Zaten buradaki şeyinden görüyorsunuz. Geri daha sonrasında bu hesabı gittim o kardeşime verdim. Bir şey çıktı mı la yazdım. Hiçbir şey çıkmamış. Normal. Yani yine hesap kötü değil ama yüz kırk T L için iyi ama çok iyi değil. Öyle söyleyeyim size. Bugün de dedim ki anasını satayım bir tane de ne videosu çeksem dedim. Bir tane buz diyarı garantili alayım dedim. Onu da çekilişe vereyim dedim. Aldım. Hesaba girdim. Ee, hesabın arayüzünü görür görmez şuradaki bu geri geri tuşundan çıktım. Direkt videoya girdim. Hatta saçımdan falan anlarsınız, yeni duştan çıktım.
Lan yapma terbiyesiz, ağzına tükürürüm ha.
Anasının a-
Şimdi sizle birlikte bu hesaba gireceğiz. Arkadaşlar fena bir şey. Bak size gördüğüm şeyi söylemeyeceğim. Sizle birlikte göreceğim bunu. Gerçekten cillop gibi iki yüz elli T L'ye buz diyarı garantili diye aldım. Hani onu da çekiliş falan yaparız. Takipçilere veririz falan filan yaptım. Dur bir dakika. Çok heyecanlıyım. O yüzden lütfen videoya geçmeden önce bir like atın. Bir hesaba girmeden önce bir like atın. Bir de abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. üç yüz altmış bin olacağız. üç yüz altmış bin oradan dört yüz bine doğru gidiyor. Abone olursan beni çok mutlu edersin. Bu hesabı da çekilişte bir şekil ittireceğiz de ama bu hesap çekiliş yapılmaz. Hesap çok güzel hesap. Yani benim gördüğüm kadarıyla çok güzel. Allah'ım vallahi giriyor oğlum. Ben bile inanamadım. Yemin ediyorum ben bile inanamadım. Arkadaşlar şuna bak. Şuna bak şuna. Şuna bak.
Peşimdeler, beni izliyorlar, her fırsatta şehri yokluyorlar, kesilmiş cezam yok.
Buz diyarı full. Mumyası var. Dikenli kaskı var. Godzilla çantası falan var. Bir tane köpek yoldaşı var. Arkada Lamborghini'si var. iki yüz elli T L bu. Böyle şansın içinden geçeyim. Vallahi billahi. Yani bu hesap iki yüz elli T L'ye konur mu mallar? Affedersiniz ama.
Sana ne? La.
Gerçekten iki yüz elli T L'ye konmaz. Saçım ıslak ıslak video çektirdiniz bana. Allah da belanızı verecek. Bu arada muhtemelen ismi sansürlerim. Sansürlememin nedeni de arkadaşlar daha önceki hesap çekiliş videolarında sansürlü değildi. Hesabı çekiliş yapıp verdiğimiz arkadaşlara çok istek gidiyormuş. Davet ediyorlarmış falan filan, rahatsız oluyorlarmış. Bu da çekiliş olacağı için muhtemelen ismini sansürlerim. Belki de sansürlemem, bilmiyorum. O anki ruh halime bağlı. Bu hesap kaç destansı? Onun oğlum bunda Tesla da var. As yedi oğlum bu hesap. Oynanmış hesap. Bu sezon oynanmış, As yediye kadar çıkmış. Oğlum Tesla'sı var. Hayalet motosiklet üç seviyesi var. Bu kaç destansı? otuz üç tane destansı var. iki yüz elli T L'ye gelen hesaba bak. Bunda bir bokluk var ha. Oğlum bu hesabı benden geri almasınlar. Terledim. Allah belamı versin terledim. Bak nasıl görürsün? Ben görüyorsunuz mu? Bak terledim vallahi billahi. Heyecandan terledim yemin ediyorum. Ve bunun yükseltilebilir silahları da var. Dur. Çok heyecanlıyım. Tekrar hoş geldiniz hepiniz arkadaşlar. Adam gibi giriş yapamadım ama gördüğünüz gibi bunda beş tane yükseltilebilir silah var. Buz diyarı full. yedi seviye full. Vektörümüz var üç seviye. A K M iki seviye. Bu A K M hangisi? Gezgin Tiran diye. Yağma sandığı böyle, son görünüşü bu şekilde.
Hareketli olan bir de bu. Groza var arkadaşlar üç seviye ve A U G var iki seviye. Anasını orada böyle bir şey var mı ya? Çok heyecanlıyım. Envanterine tıklayacağım ama gerçekten çok heyecanlıyım. Ü, ü güzel. Çoğu R P destansısı ama onun dışında mesela Godzilla'sı da var. Ondan sonra House D J seti var. Cycle iki seti var. Wukong Prime seti var. Ya bu hesabı çekiliş yapayım mı yapmayayım mı gerçekten çok kararsızım. Çünkü biliyorsunuz hediye ettim mevzusu falan da var. Bunu hediye de edebilirim. Çekiliş de yapabilirim. Kesinlikle hiçbir şey bilmiyorum. Eğer çekiliş yaparsam Instagram'dan yaparım. Açıklama kısmından bir gelin. Oradan hikayelerden denk gelirsiniz. Eğer çekiliş yapılacaksa. Allah belamı versin, çok terledim. Heyecandan terledim, bir de sıcaktan terledim. Götümüz yanıyor Antep'te. Vallahi billahi. Arkadaşlar bu şekilde destansıları var. Çoğu R P destansı, otuz üç destansı da. Böyle yavaş yavaş bir geçelim. Vallahi billahi çok şaşırdım gerçekten. Bak şunlar falan nadir diye biliyorum ha. Gözcü antilop değilse bile kurbağa turist setin bunun nadir olduğunu biliyor muydum? Yoksa bu markette mi satılıyordu? Tam hatırlamıyorum. Bu ne? Şık görünüş seti diye bir tane set var. Bunlar yeni mi geldi acaba? Alınma tarihine göre listelesek. Bunun ilk destansı ne? Daha sonra bu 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 bu. Sonra Godzilla'yı falan almış. Hesap harbi çok güzel oğlum ya. iki yüz elli T L'ye bu hesabı nasıl alabilirim ya? Böyle yavaş yavaş geçeyim ben. Siz bakın. Ejder Şövalye falan diyor. Bunu çok güzelmiş lan bu. Bu hangi? Bu nereden? Bu nereden aldın lan? Harbiden efso bir hesap düştü elimize. Sonunda vallahi random hesap çekecektim. Bir hesapta aşı vurduk böyle. Ne derler onu? Tek taşta kask kısmında, kask kısmı da çok iyi. Hesap gerçekten çok iyi. Zaten bir hesabın şeyi ne? Bir hesap olacaksa buz diyarı, mumya, dikenli kask bitti. Bunu al oyna zaten. Arabası falan da var bunun. Lambosu falan var. Oralara da bakacağız. Kafalık kısmında arkadaşlar burada birbirinden değişik kafalıklar. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere üç, on beş. on beş destansı zaten kafalık kısmında var. on beş doğru orada olsa otuz. Yani on sekiz de orada olsa otuz üç. otuz üç destansı. Kurbağa kafası falan var. Onun dışında böyle değişik değişik şeyler de var. Bu değişiklemeler bir şeyler de var, anlamadım. Çok güzel hesap. Vallahi çok güzel hesap. Ben bunu çekiliş yaparım ya. Ben bunu muhtemelen çekiliş yaparım. Insta'ya gelmeyi unutmayın valla. Çünkü çok cebimden bir şey çıkmadı. iki yüz elli T L çıktı. iki yüz elli T L de size kurban olsun lan. Kurban olsun lan, Insta'ya gelin. Orada inşallah çekilişi başlatacağım. Bir aksilik çıkmazsa. Gözlükler bu şekilde. Maskelerde hiç destansı yok. Olsun. Canın sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel güzel kıyafetler mıyafetler bir şeyler var. Çanta olarak çantalarda da baya baya bir şey var he. Dikenli olarak Godzilla'yı kullanmış. Dikenli olarak Godzilla var. Onun dışında gördüğünüz setler var arkadaşlar. Gerçekten hesap efsane bir hesap. Bir tane destansımız da burada var. Ayakkabılarda buralar çok önemli değil. Silahlara zaten baktık. beş tane destans şey yükseltilebilir silahı vardı. Onun dışında buralara bakmaya gerek yok. Her hesapta var bunlar. Şimdi arabaları merak ediyorum. Kalkan var. üç seviye kalkan var. Burada Victorian kadın Uaz var ve diğerleri de var. Bunlar da var. Burada bir tane daha var. Sedan kısmında bir tane Tesla var arkadaşlar. Bu Tesla ikiye alınmıyordu sanırım. Bu dörde mi alınıyordu?
dörde alınıyor diye biliyorum bunu. Ve bir tane de Lamborghini Aventador'umuz var arkadaşlar. Harbiden yani böyle bir hesapta bu Lamborghini'nin olması, buz diyarının full olması falan gerçekten çok mükemmel bir şey. Emoji kısmına geldik. Mumya emojisi var. Godzilla'nın emojisi. Olsa D J'in emojisi var. Daha sonra bu ne? Doğanın dokunuşu emojisi. Dikenli derebeyi emojisi var. Gece korkusu var burada bir tane arkadaşlar. Bu da Royal Pass muhtemelen. Sürümcü, Pochinki, toplanma alanı dansı, savuşturma falan filan. Okçu dansı varmış burada. Deniz korsanı diye, gece takipçisi, çılgın köpek balığı falan filan. Abi hesap vallahi süper bir hesap ya. Oğlum ben çok beğendim hesabı. Yani otuz üç destansı var ama yani sadece bir buz diyarı kasasından bunun çıkması çok ayrı bir olay zaten. Efso. Baba on numara beş yıldız. Vallahi billahi. Burada kabirin şeyi de var, emojisi. Sokak dansı, değişik değişik emojiler var arkadaşlar. Karakter olarak da sanırım açık karakterler de var. Emilia açık, Anna açık, Carlo açık, Sara açık, Victor açık. Sadece Andy açık değil. Sadece Andy kapalı karakterlerin de hepsi açılmış bunda. Vallahi billahi efsane. Uçak kısmı böyle. Paraşüt kısmı böyle arkadaşlar. Bomba kısmı bu şekilde falan filan. Inter Milan. Ben bu hesabı tamamen kendi üzerime alacağım. E-postayı e-postayı alayım ben kendi üzerime. Daha sonra çekiliş yaparsak eğer direkt size devrederiz. Yoksa da bu hesapla bir şeyler yapacağız, o kesin. Bu hesap böyle durmayacak. Bu hesapla bir şeyler yapacağız. Onu da zaten yaptığımızda farklı bir videoda falan kesin olarak gösteririz. Burada arkadaşlar birbirinden değişik şeyler. Şunu bir açak mı lan klasik sandığı? Aç aç. Tamam olsun olsun. Hesap genel olarak böyle arkadaşlar. Vallahi billahi ben çok beğendim. Gerçekten şansımın da içine edeyim. Muhtemelen bu hesabı çekilişte vereceğiz söylediğim gibi. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir video. Bir şekilde bu videoyu hemen yetiştirmem gerek. Çünkü gerçekten çok güzel video. Gerçekten izlemeniz gereken bir video. Siz yine bu videoya bol bol like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca zaten ekstradan bir tane random hesap videosu gelecek. Random hesap alıp hesaba girme videosu gelecek. Bu bunu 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 çerez gibi düşünün. Aslında büyük bir çerez bu. Böyle yani tek attık. Tek dediğim gibi tek taşta bir tane kuş vurduk ama kuş da kuş yani. Leylek. Onlardan yani. Gerçekten güzel bir hesap. Hatta mükemmel bir hesap. Bu hesabı satmaya kalksan kaça satarsın? Bilmiyorum. Bir beş bine falan satar mısın ya? O civarlar bir şeye satabilirsin sanırım. Fiyatlarından çok aram yok biliyor musun? Ama bence o fiyatlar aralığında gider. Yani iki yüz elliden fazla gideceği kesin. iki yüz elliye bu hesabı veren <laughs> maldır. Çok özür dilerim ama bu hesabı iki yüz elliye veren maldır ya. Çok özür diliyorum buradan beni izliyorsanız sayın yetkililer. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Benim çok eğlendiğim bir video oldu. Gerçekten çok beğendiğim de bir video oldu. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben bu hesapla neler yapacağımı bir düşüneyim. Eğer çekiliş olursa dediğim gibi Insta'da olacak. Takip etmeyi unutmayın orayı da. Abone olun. üç yüz altmış bin abone olacağız. Sonra dört yüz bine doğru gideceğiz inşallah sizlerle birlikte. Kendinize çok çok cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.